İzleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda iki tane genç delikanlı var. Hoş geldiniz. Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk Mehmet abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Eyvallah, Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
İzliyoruz, Facebook'tan takip ediyoruz.
Eyvallah, izleyiciler açısından memleket neresi?
Memleket Rize.
Neresi?
Kömürcüler Köyü.
Rize kömürcülere buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Balcılar, Selahattin Balcılar.
Selahattin Balcılar. Sizin isim soyisim?
Kerem Balcılar.
Kerem Balcılar. Kardeşsiniz.
Kardeşi, abisiyim.
Abi kardeş. Ee, yaş kaç?
Yaş otuz beş.
otuz beş. Kimin oğlu?
Ben Mevlüt'ün oğluyum, Balcılar.
Anne babası ama.
Annem babam sağ, Allah şükür olsun.
Allah sağlık versin. Nerede yaşıyorsun?
Amin. Ben Rize'de yaşıyorum, merkezde.
Rize'de yaşıyorsun. Ne işle uğraşıyorsun?
Rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum.
Maşallah güzel, Allah kolaylık versin.
Şoförlük yapıyorum. Amin.
Ee, evli misin?
Evliyim, bir kızım var.
Oo güzel, Allah bağışlasın. Hanım kimlerden?
Amin amin. Hanım Derepazarı'ndan, Kiraz Dağı'ndan.
O dere pazarına sevdalığa mı gittin? Nasıl tanıştın?
Öyle işte sevdalık.
<laughs> Bu dere pazarı, o iyi yere enişte olmuşsun. Ee, mutluluklar diliyorum.
Aynen.
Ee, e, size de soralım.
Amin, Allah razı olsun.
Size de hoş geldin. Bu, bu, bu programa başlamamızdan beri böyle hep gülüyor. Niye? Bu Kemal Sunal gibi. <laughs>
Heyecan var.
Evet, heyecan var. Şöyle biraz daha kamera gö- göstersene. Size bir daha ismini soy ismini söyle.
Abi ben Kerem Balcılar.
Kerem Balcılar. Kerem e, yaş kaç?
yirmi dört.
yirmi dört. E, Kerem e, evli, evli misin sen?
Evliyim.
Maşallah siz öyle erken evlendiniz ha. Ne zaman evlendin?
Ben bir sene oldu.
Allah bağışlasın, mutluluğunuz daim olsun diyorum.
Amin.
Ee, pekala hanım senin nereli? Bu Derepazarı.
Ordu. Benim.
Ha sen Ordu. E sen na- nasıl tanıştın pekala hanım? Herkese söylüyoruz yayında.
E, konuştuk da.
Sevdalık oldu ya.
Sevdalık.
<laughs> Allah mutluluk versin. Ne iş yapıyorsun?
Amin. Abi ben bir firmada çalışıyorum. Şoför.
Firmada. Burada mısın, Rize'de mi?
İstanbul.
İşte sen İstanbul, İstanbul, Sarıyer.
Sarıyer.
Oralar çok geliyorum programlara ha. Neyse görüşürüz inşallah.
Ferevler'deyim ben.
Evet çok geliyorum e, programda. Yesen oradaydın gene. Var mı şairlik, var mı sende?
Şairlik yok abi.
Şairlik yok. Daha önce yayınlara katıldın mı?
Yok.
Katılmadın.
İzliyorum ama katılmadım.
Ha, bugün e, tesadüf oldu.
Nasip oldu.
Değil mi?
Aynen.
E, bunları ne yapıyoruz? Bir anı kalıyor, hatıra.
Aynen.
Evet, e, hayat e, diyorsun e, iyi geçiyor mu?
Çok şükür.
İyi geçiyor. E, yani türkü yok diyorsun. Horon oynarsın da değil mi?
Türk, horon oynarım da türkü yok.
Oo, horon. Sende var mı türkü?
Bende de türkü yok ama horon, horon var.
Allah aşkına. <laughs> Horon var. Evet, türkü yok, horon var. Buradan e, ne söylemek istersiniz sizi izleyenlere, arkadaşlarına, eşinize, dostunuza, sevdiklerinize?
Herkese selam olsun.
Herkese selam olsun.
Selam, selamlar gönderiyorsunuz. Ee, sen de iş arkadaşlarıma da buradan bir selam söyle.
Herkese selam olsun. Buradan Rize'ye selam. Kömürcüler Köyü, Soğuksu Mahallesi.
Soğuk su, ha, Vodres, ha?
O adres eski abi.
Vodres, evet. E, buradan biz de soğuk suya selamları gönderiyoruz. Çünkü ben de oranın eniştesiyim. Avcıların en büyük biliyorsun, değil mi?
Hmm, biliyorum Balcılar'ı.
İbrahim amcalar şu anda orada.
İbrahim
O orayı bekliyor. Bir tane böyle yabancı madde giremiyor oraya.
Hiç giremez. Aynen.
Değil mi? Hemen attığını vuruyor.
Aynen. Vurur.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, amcalar, dayılar sağ var mı? Onları da soralım.
Amcalar, amcamızı yeni kaybettik. Daha bir hafta oldu.
Osman Balcılar.
En küçük amcam vefat etti.
Biliyorum. Ee, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
Allah rahmet eylesin. Amin.
O bayağı bir rahatsızlık.
Amcama bağırsak rahatsızlığı var kanserden.
Bağırsak. İşte daha takdir ilahi, daha yaşı da genç.
Yaşı da gençti aynen.
İşte sonumuz ölüm.
Ölüm.
Allah hayırlı yaşam, hayırlı ölüm nasip eylesin hepimize.
Amin amin amin.
Ee, son sözlerinizi alalım bana. Son sözlerinizi alalım.
Buyur.
Son sözleri alayım.
Herkese selam olsun da.
Buyur gel. Selam gönderiyorsun sen.
Herkese selam olsun. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yarın Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzda gerçekleştirdik.
Teşekkür ederiz.
İki tane genç delikanlı abi kardeş bu güzel e, yayınımıza katıldı. Sevdiklerine burada selamlarını gönderdi. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. E, unutmazlar.
Teşekkür ederiz.
Kaynanana, kaynatana, e, kayınçolar, baldızlar vardı. Onlara da selam söyleyeyim. Sonra şimdi yayınları izler.
Benimkiler izleyemez de.
Niye izlemiyor?
<laughs> Onlar orada da bilmezler.
Ya yayın her tarafı izleniyor. Bütün YouTube olsun, T V kanallarında yayınlanıyor.
Yani onlar anlam.
İlla ki gözlerine çarpar.
Tüm aile sevdiklerine selam olsun.
İlla, illa, illa ki sen böyle selam söylüyorsun, sen de söylüyorsun.
Selam olsun herkese.
Selam söylüyorsun. Bir alkış alalım bakalım, bir alkış alalım. Evet, selamlar, sevgiler. Yakışıklı da bir el sallayın kameraya, yayını bitirelim.
Selamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.